Evet arkadaşlar, dün akşam bunları ilaçladık. Gördüğünüz gibi yani elektrikli sırt motoruyla, sırt pompasıyla caniperi üzerlerine, kanat altlarına atmaya çalıştık. Tüylerin içine yani bunları culluk gibi ıslattık. Bir zarar vermediğini de gördünüz. Şu anda bir sıkıntı yok. Heh, bir tane saksağan girmiş. Ne işin var senin orada? Ha? Nasıl girdin? Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın merak ediyorum. Nereden girdiysen oradan çık diyesim var ama büyük bir ihtimalle buradan bir yerden girdin. Yazık ya. Nasıl çıkartacağız seni şimdi? Onu... Ha, kendileri çıkıyorlar mı? İyi. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilaçladık ama inşallah bunların faydası olacak. Nasıl atıldığını, tavuklara zarar vermediğini bilgilendirmek için bu görüntüleri çekiyorum. Gördüğünüz gibi tavuklarımızda bir sıkıntı yok. Yani caniper veya kaniper tavuklara, canlıya zarar vermiyor. Sadece tavuklara herhalde. Evet arkadaşlar, saat 10'a 5 var. İş yerinden geldik ettik. Şu anda da tavukların bitleri inanılmaz vaziyette. Kümes sarmış. Uygulamayı yapacağız. Bir bardak olarak erittik. Eriteceğiz daha doğrusu da. Ondan sonra elektrikli sırt pompasıyla da kümesin üstüne, altına, dışarılara her yere birkaç tulumba elektrikli tulumbayla bir şekilde yıkayacağız yani. Evet. Kümesimize geldik. Çok karanlık. Işıkla çalışıyoruz. Şimdi de sırt tulumbası elektrikli tulumbaya koyduğumuz caniperi, yani kaniper diyelim. Caniper, kaniper neyse. Onu uygulamaya başlayacağız. Şöyle de şeyimiz var. Gece olduğu için önce bir yumurtaları toplayalım. Saat 10 bu arada. Of. Vallahi zifiri karanlık gibi ama önce ışıkta belli oluyor. Bunlar kim? Ha, tamam. Bir şey yok.
Birazdan tünekteki atacağız caniperi. Evet, az önce ışığı yakmamıştık şimdi.
Gir şu içeriye, horozun oradan başla.
Şu horozun içinden mi başlayalım? Kapısı açık mı onun, kapalı mı?
Şu yem bölgesine iyice atar mısın? Çok hayvan haşat vardı ben girdiğimde.
Burada mı?
Ha, karıncalar, mancalar falan.
Şu kenarları da atalım da. Arkadaşlar hem tek elle tutup hem de ilaçlamak kolay olmuyor. Size bir göstereyim diye yaptım sadece. Şu tünekleri de ilaçlıyoruz. Böyle şıpır şıpır caniperle iyice culluk gibi yapıyoruz yani.